Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına hepimizin bildiği milli çiçeği, diğer ismi dikenler tacı, Konya'da da elmas dikeni e, adıyla bilinen çiçeklerimle karşınıza çıktım. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar, öncelikle diğer dikenler tacımı göstermeden önce şu dikenler tacımı göstermek istiyorum. Bakın maşallah sübhanallah, her tarafı sanki böyle bir buket gülmüş, çiçekmiş gibi. Bakın şöyle buket halinde. E, milli çiçeği bakanlar bilir bir T L'nin e, boyutunun ne kadar kıymetli olduğunu. Artık bu bizim bu bir T L'nin boyutunu da geçti güzel dostlarım. Şöyle şöyle koparacağım, buket yapacağım, vereceğim sevdiklerine. O kadar güzel oldu. Bakın her tarafı tomurcuk çiçek. Tomurcuklarını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Orta kısımdan şöyle daha yeni oluşmaya başlıyor. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Tomurcuk oluşmaya başlıyor. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şimdi şurada iki tane renk var, görüyorsunuz. Bu açık renk, bu bir tık daha koyu. Şöyle uzaktan çekim yapayım ki sizlere daha net ve açık gösterebileyim. Şimdi diyeceksiniz ki bir çiçekte neden iki renk var? Arkadaşlar bu açık olan e, doğrudan e, salonumda kalıyor. Yani güneş görmeyen taraf. Bu tarafta koyu renk olan da güneşi gören taraf dostlarım. Ve e, o yüzden renk koyulukları olabiliyor. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şu orta kısımlar bakın. Şöyle daha da netleştireyim. Yeniden tomurcuk verecek ve çıkacak. Sürekli yedi yirmi dört aktif olarak benim bu kızlarım açmaktadır dostlarım. Ee, peki bu özel bir tür dikenler tacıdır. O yüzden iri iri yaprakları ve e, çiçekleri vardır. Şöyle çevireyim, şöyle daha net göstereyim sizlere. Burada ise kırmızı dikenler tacım var. Bakın arkadaşlar, bir taraftan geçerken, yani solarken bir taraftan tekrardan e, renkleri daha da canlı, daha da güzel çıkıyor. Bakın hiç dökmeden yedi yirmi dört aktif halde açıyor. Tekrardan burada da bir tane dikenler tacım var. Ebrulu dikenler tacım var dostlarım. Görüyorsunuz ne kadar güzel halde. Bakın, Şurada ise şöyle almak istiyorum. Arkadan göstermek istiyorum. Dostlarım, güzel takipçilerim. Şöyle burada da çiçek bir geçen sene bir çiçekçimden almıştım. Bir sene boyunca bu çiçek hiç açmadı. Ya arkadaş, bir sene boyunca sen hiç mi açmazsın? Hani deriz ya, hiç gerçekten de açmadı. Neler yaptım? Vermediğim kürler ve şekerler, mayalar, ballar, yumurta sarılar yok, açmıyor. En sonunda dedim ki ben seni açtıracağım. Sen mi inatsın, ben mi inattım? Sen mi inatsın, ben mi inadım dedim. Şuradan bakın. Ee, bir de dikenler tacınız şöyle dal vermiyorsa bakın. Tek sıra halinde uzayıp ince uzun bir dal oluyorsa, dal vermiyorsa, dal atmıyorsa ve açmıyorsa da şu kısımdan dostlarım, orta kısımdan şunu budayın. Ben orta kısımdan budadım, tek daldı. Budadıktan sonra dostlarım hem dal verdi, daha sonra da açmaya başladı. Sizin de hiç benim dikenler tacım açıyor ama sizinki gibi aktif değil, böyle cansız açıyor diyorsanız, dal vermiyor diyorsanız şu küçük bir daldan gö- şuradan göstereyim bakın, daha rahat olur. Şöyle orta kısımdan tek dal olan orta kısımdan kesin. Şu üstünü de başka bir saksıya dikin. Alt tarafını da dostlarım zaten e, sizlere yeniden dikenler tacı çoğalarak verecektir. Bu da benim e, kendim minikten yetiştirdiğim dikenler tacı. Bakın daha minik yavru anca kendine yeni geliyor. Bu dikenler tacım da böyle. Dostlarım, peki dikenler tacı nasıl ekilir? Nasıl çoğaltılır? Ondan bahsedeyim. Aynı şekilde dostlarım, budadığınız dikenler tacını bir iki saat sütü aktıktan sonra nemli bir toprağa ekin ve bir hafta hiç sulama yapmayın. Çünkü e, sulama yapmadığınızda dikenler tacı daha iyi tutacaktır. Hani normalde biz hemen şeyimizin saksılarını değiştirdikten sonra ondan sonra yeni bir çiçek ekimi yaptıktan sonra hemen sularız ya. Ama bu dikenler tacında öyle bir şey yapmıyoruz. Çünkü dikenler tacı çiçekleri yani yeniden e, dikildiği için dostlarım nemli toprağa dikiyoruz zaten. Böyle çok aşırı sulu da olmayacak, çok kuru da olmayacak. Tam böyle nemli bir toprak olacak. Ona ekeceksiniz. Bir hafta boyunca sulamayacaksınız. Bir hafta sonra sulayın ve tuttuğunu siz de gözlerinizle göreceksinizdir. Sonra bana Allah razı olsun senden diyeceksinizdir dostlarım. Doğrudan camın önünde dursun. Sabah güneşini beş altı saat alsın. Dikenler tacı çiçeğiniz açmıyorsa muhakkak güneş almıyordur. Güneş görmeyen bir taraftadır. Perde arkasında gelen güneşe de açar ama çok fazla aktif açmaz güzel dostlarım. Yani çok fazla aktif açmaz. Yani çok bir faydasını göremezsiniz. Doğrudan camın önüne koyduğunuzda yani böyle her tarafı çiçek olan dikenler tacıyla karşılaşırsınız. Arkadaşlar e, gördüğünüz üzere bizim e, hani şeyimiz var. Kışın dikenler tacı çiçeğimiz bu kadar aktif açmıyor. Beni takip eden takipçilerim bilir. Çünkü gün kış ayında güneşi fazla görmediği için çiçeklerimiz çok fazla güneş olmuyor kış ayında. Belli bir saatlerde güneş oluyor. O güneşin de hükmü olmadığı için pek açılma yapılmıyor dostlarım. Ondan sonra yani şimdi tam zamanı. Ha, kışın da aktif açık oluyor. Hiç çiçeğini geçmiyor ama yaz ayındaki gibi olmuyor yani güzel dostlarım. O bilgiyi de sizlere vermek istiyorum. Bir de bugün sizlere e, bildiğiniz üzere dikenler tacı nemi çok sever ve sürekli nemli bu olması lazım. Peki bu nemli e, nemliliği nasıl bulacağız? Onlardan bahsedeyim. Bugün sizlerin karşısına çok farklı bir konuyla geldim. Arkadaşlar hem farklı konuyla geldim hem de sizlere kısa bir bilgi vereceğim. Çiçeklerinizi herhangi bir çiçek, dikenler tacı olsun, sardunya olsun veya farklı çiçek türleri olsun, toprağınız kaliteli bir toprak olmalıdır. Muhakkak ona dikkat edin. Gidip de milyonculardan veya marketlerden almayın. Güzel bir seracıdan alın veya güzel bir tanıdığınız kaliteli çiçek satan bir çiçekçiden almanızı tavsiye ediyorum. Bahçe toprağı kullanıyorum ben. E, gübreyle, e, yanmış hayvan gübresiyle karıştırıyorum. Hem toprağım yumuşacık oluyor hem de e, güzel e, verim alıyorum toprağımdan. Muhakkak her sene saksısını değiştirmek zorundasınız. Yok benim çiçeğim hani toprak bulamıyorum diyorsanız bile en azından saksı değişim zamanında zamanlarında toprağınızı bir hani saksıdan boşaltın, en az böyle birazcık bir dinlendirin ki güneşin karşısına koyun, hafif böyle toprağınız bir mineral sağlasın. Çünkü e, ne kadar kür yaparsak yapalım, vitamin vere, ve, yani verelim. Toprağınız eski bir topraksa, yani saksısız hani her sene değişmeyen bir topraksa mineralsiz kalır ve bu da çiçeklerinize sıkıntı olur dostlarım. Bu bilgiyi de sizlere vermek istiyorum. Dostlarım, bugün sizlere vereceğim bilgi şu. Toprağın çok önemli e, olduğunu söylemiştim sizlere bildiğiniz üzere. Bir de saksılarınızın yanında, şimdi biz bu çiçeklerin bildiğiniz üzere doğrudan camın önüne koyuyoruz. Hani biliyorsunuz hani beş altı saat güneş görüyor. Her ne kadar güneşi çok sevse de dikenler tacı çiçeği nemi seven bir çiçektir. Ee, ve nemi çok sevdiği için çok böyle yazın bunaltıcı havalar oluyor ya, böyle hani isli havalar diyeyim, yani biz Konya'da isli diyoruz, hani böyle yağmur yağacak gibi oluyor, yağmıyor, böyle bir sıcak basıyor. O tarz havalarda veya çok fazla aşırı güneşlerde fıs fıs spreyimize biz hani şey dolduruyoruz, su doldurup yapraklarına sıkıyoruz. Ama bazen bu yeterli gelmiyor. Nasıl yeterli gelmiyor? Nemi isteyen bir çiçektir. O yüzden şöyle bakın, Bugün bahsedeceğim. Şöyle elimde suyum var, görüyorsunuz. Limonlu su arkadaşlar. Büyük bir kaba hazırladım ben ama evinizde bir kavanozunuz veya bir su bardağınız varsa böyle bir adet limon atıp ya penceremizin önüne koyuyoruz ya, hani çiçeklerimiz doğrudan güneş alması için. Şöyle saksılarımız mesela şöyle uzak bir çekim yapmak istiyorum. Şimdi saksılarımızı diziyoruz ya. Şöyle hani mesela böyle diziyoruz. Pencerenin önü olarak farz edin şurayı. Boşluğa şöyle bir tane bir e, bardak, bir hani herhangi bir kaba böyle bir limonlu su bırakın. Peki neden limonlu su bırakın? E, veya düz su da olabilir. Limonlu su olmasa bile e, düz su da olur, sıkıntı yapmaz. O sıcak hava gelince bu buharlaşıyor ya hani pencerenin önünde ve çiçeklere nem sağlıyor. Arkadaşlar nemli olan dikenler tacı, yani bu çiçeğinizin yanına böyle bir şey koyduğunuzda dikenler tacınız daha da aktif hale geliyor. Daha da çok açıyor. Çünkü artık hani pencerelerimiz önünde çok fazla yer yok ve o kadar sık koyuyoruz ki çiçeklerimizi ve sürekli hani yani böyle bir dip dibe olduğu için böyle bir sıkışıklık hali oluyor ve güzel aç, açım yapmıyor. Ve püf noktalardan birisi, dikenler tacınız açmıyorsa neler yapıyoruz? Açmıyor, budadık. Ondan sonra doğrudan güneşin önünde sulamasını, kürünü, her şeyini yaptık, açmıyor diyorsanız şöyle bir limonlu su bırakmanızı tavsiye ediyorum. O zaman da açmasını da görün. Muhakkak açacaktır. Ama dediklerimi harfiyle uygularsan. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Size en güzel olan Allah'ıma emanet ediyorum. Dostlarım, bizleri abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Bizleri desteklemeyi unutmayın. Yorumlar kısmına bir sıkıntınız, çiçekler hakkında bir sıkıntınız, bir probleminiz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Veyahut Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresim var. Bana oradan da ulaşabilirsiniz. Oradan da yazabilirsiniz. Muhakkak sizlere dönüş yapacağımdır. Sizi en güzel olan Allah'ıma emanet ederek tekrardan vedalaşıyorum. Sağlıcakla kalın.